Lina Prodüksiyon kanalından selamlar. Sevgili dostlar, bugün Aydın Efeler'deyiz. Vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı adayını soracağız. Dilerseniz hemen başlayalım. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Çünkü Erdoğan yani yıllardır burada ve hiçbir şey yapamadı. Ülke giderek kötüye gidiyor, belli değil mi zaten?
Kazanır mı Kılıçdaroğlu?
Evet.
Peki, teşekkür ediyorum. Size de soralım.
Tabii.
Erdoğan.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Ben Kılıçdaroğlu'na ba- Bravo abla!
Ha, tabii ki yani Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı sizce?
Tabii ki. Yüzde doksan tabii tabii kazanır.
Kazanır diyorsunuz. Peki, teşekkür ediyorum.
Kılıçdaroğlu.
Sağ olun.
Ben ben de Kılıçdaroğlu'na basmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, çok Erdoğan'ın çok bir şey yapabildiğini düşünmüyorum. Ama ülkenin hali malum.
Sizden de alalım.
Ben de Kılıçdaroğlu diyorum.
Sizce kazanır mı?
Kazanacak.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Çünkü artık yirmi yıldır değişmesi gerekiyor.
Hı hı. Kazanır mı sizce?
Bence kazanır.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişiklik lazım artık. Yeter, yirmi bir yıldır az değil yani. Bir değişiklik olsun. Bir de onu görelim. Nasılsa oy elimizde. Beğenmezsek değiştiririz.
Peki kazanır mı sizce?
Öyle görünüyor, kazanacak.
Sizin de aynı mı?
Evet, ben de Kılıçdaroğlu diyorum yani. Demokrat olduğu için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Biz Erdoğancıyız.
Tamam, teşekkür ediyorum. Size de sorabilir miyiz?
Yok, sağ olun.
Peki, size de sorabilir miyiz?
Vallahi hiç beni karıştırmayın. Ben o şeylerden yana değilim.
Merhaba. Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz. Size de sorabilir miyiz?
Valla ben cevaplandırmayayım. Annem siyasi parti.
Peki.
Bu kullanabilir. Benim yaşım tutmuyor.
Ama ben parti tutmuyorum ya. Oy kullanmayacağım.
Sen yaşama ya. Sen öl birader.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi gençler cevap vermek istemiyorlar. Konuşmuyorlar. Çekmeseniz olur mu diyorlar. Biz zaten zorla çekmiyoruz. Ruj sürüyorlar yanlarına gittiğimde. Kendime vereceğim diye dalga geçiyorlar. Yani yorum yapıyorsunuz gençlere sorun, altmış beş yaş üzerine sormayın gibisinden. altmış beş yaş üzeri insanlar da oy kullanıyorlar. Onlara da o yüzden sormak zorundayız tabii ki. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden?
Yani çünkü Türkiye'nin yüz yılının startını başlattı. Yaptığı projeler hani şu anda yüz yılın anlaşması olsun, bilmem projeleri olsun hep önde götürdü. İsteğimiz, gönlümüz ondan yana.
Kazanır mı Erdoğan?
Kazanır. Çünkü e, bir başlık koydu. on dört Mayıs yüzde elli üçte bitireceğiz diye.
Hı hı.
İnşallah Fethi bin dört yüz elli üçü gerçekleştirecek yine.
Sizin de aynı mı?
Ben paylaşmayacağım ya.
Peki, teşekkür ediyorum. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
E, çalışıyor dedim ya.
Hı hı.
E, çalışıyor, Türkiye için çalışıyor. Adam hırsızlık yapmadı, şeylik yapmadı. Ama ötekileri diyorlar hırsızlar. Para çaldı, para götürdü. E para çaldıysa bu nereden yapılıyor? Bu gemiler, bu uçaklar nereden yapılıyor?
Kazanır mı Erdoğan? Erdoğan kazanır mı sizce?
Bence kazanıyor.
Allah'ın izniyle kazanır. Çünkü Allah onunla beraberdir. Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Cevap yok. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ee, çünkü e, Türkiye'de bunca süre içerisinde yapılan e, adaletsizlik, bir de ekonomik durumuyla ilgili Kılıçdaroğlu, Kılıçdaroğlu'nu düşünüyoruz.
Kazanır mı Kılıçdaroğlu?
Yani e, toplumun şu an mitinglerin e, katılımlarına bakarsak katılımda oya dönüşürse kazanır.
Peki, teşekkür ediyorum. Sizden de alalım bir cevap.
Buyurun alalım.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Neden?
<laughs> Nedeni mi var kardeşim? Ben altmış bir yaşındayım. Ee, bugüne kadar böyle zorluklar içinde yaşamadım. Allah'a çok şükür Kılıçdaroğlu gelirse, verdiği sözleri tutarsa, sonundan beri zaten ben e, sosyalist insanım. İnşallah bu sefer gelir.
Kazanır mı sizce?
Yüzde beş yüz kazanacak. Çünkü kazık herkesi girdikten sonra aklı başına geldi, at gözlüklerini çıkardı.
Peki, teşekkür ediyoruz. Evet. Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu sonuna kadar.
Neden?
Ya her şey ortada yani. Neden nedeni diye bir şey yok ki yani. Görüyorsunuz hayat pahalılığı, her şey ortada yani. Yani sadece bir, bir kesim insanlara çalışılıyor bu ülkede yani. Diğer gariban insanı kimse görmüyor. Bu kadar yani, başka yapacak bir şey yok yani. Ben sonuna kadar Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı Kılıçdaroğlu?
Kesinlikle yani. Kesinlikle.
Peki, teşekkür ediyorum.
O kazanamaz diyen insanlar da korkudan söylüyorlar. Bakma sen, yüzde sekseni biz halkın içindeyiz yani. Yüzde seksen şu anda herkes artık değişimden yana.
Peki, teşekkürler. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
E, Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Değişim istiyoruz artık. Yeter yirmi bir yıl.
Kazanır mı?
İnşallah kazanacağız.
Peki, teşekkür ediyorum. Size de soralım mı?
Valla belli zaten ne oldu?
Ne? Biz bilemiyoruz.
Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Valla öbürkü yirmi, yirmi bir sene yönetti. O yönden.
Kazanır mı peki sizce?
Kazanır.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Anket mi?
Anket.
Kılıçdaroğlu her zaman olduğu gibi.
Neden Kılıçdaroğlu?
Adam gibi adam olduğu için. Dürüst, çalışkan, kazanacak.
Kazanır mı peki sizce? Size de sorabilir miyiz? Almayayım ben. Teşekkür ederim. Teşekkürler. Cevap alamadık. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Size de soralım mı?
Teşekkürler. Cevap vermedim.
Cevap alamadık.
Kılıçdaroğlu.
Siz? Neden Kılıçdaroğlu?
Memleketin kendine getirecek adam tek kişi o zaten.
Kazanır mı peki sizce?
Kazanır.
Peki, teşekkür ediyorum.
Çünkü H D P var arkasında.
Siz H D P'den mi?
Aynen.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Size de sorabilir miyiz?
Yani yabancıyım da kusura bakmayın.
Siz...
Erdoğan.
Neden?
Ben AK Partiliyim zaten kendim. E, görüyorsun Erdoğan'ın yatırımlarını, ülkemizin kalkınmaçlarını, e, yapılan mucizeleri, şimdiye kadar yetmiş yıldır yapılanlara ya daha yeni yapılıyor, ona Erdoğan diyoruz.
Hı hı. Hı hı.
İnşallah da kazanır ki kazanacak yani.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ali abi, Ali abi de sor.
Yok, ben devlet memuruyum, bana soramaz.
Peki, teşekkürler. Sağ olun.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Size de soralım mı?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum dedi. Cevap vermedi. Arkadaşlar biraz önce bir kıza sormuştuk. Geri geldi. Zaten cevap vermemişti. Ya silebilir misiniz beni, koymasanız olur mu falan dedi işte. Rahatsız oldum dedi.
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Neden? Ülkenin selameti açısından.
Kazanır mı peki sizce?
E kazanmamız gerekir.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyoruz. Size de sorabilir miyiz?
<laughs> Yanıt yok.
Yanıt yok. Size soralım mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kolay gelsin.
Kolay gelsin dediler. Hangisi hayırlıysa olsun dedi teyzem. Amcam Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı diye soruyor. Size de soralım mı?
Kılıç, Kılıçdaroğlu.
Neden?
Öyle istiyorum işte. Öbüründen bıktık artık.
Kazanır mı peki sizce?
Ya istiyoruz kazansınlar yani. Artık yani yirmi senedir yönetti, insan yoruluyor yani. Kim olursa olsa yani iyi de yapsa kötü de yapsa belli bir süre çalıştı mı yoruluyor insan. Başarılı olamıyor. Yenisini gençler gelsin, daha böyle dinamik, daha böyle bilgili insanlar gelsin, yönetsin. Hepimiz istiyoruz yani. Şikayetimiz yok ama bizim şikayetimiz şu an yaşamıyoruz yani doğru dürüst. Bak emekliyim ben, geçinemiyorum. Akşama kadar ben altındayım. Ha şimdi çıktım biraz hava alayım diyorum, geri gideceğim. Ya bir kahve oturup bir şey içemiyorum. Bir lokantaya bir yemek yiyemiyorum. Ne diyeyim daha?
Teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Neden Erdoğan?
Valla onu e, o da her şey o yapıyor. Onu beğeniyoruz, onu veriyoruz.
Kazanır mı peki sizce?
Kazanır.
Peki. Siz?
Aynen.
Teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan'dan başka var mı liderimiz?
Bilmem.
Erdoğan tabii ki.
Kazanır mı peki sizce?
Tabii kazanacak. Yüzde, en az yüzde elli üç.
yüzde elli üç.
elli üç. En az yüzde elli üç, yüzde elli beşe de çıkabilir.
Üstüne koydu diyorsun.
Allah Cenab-ı Allah onu Türk milletinin, İslam aleminin başında eksik etmesin. Cenab-ı Allah onu, o ümmetin lideri, ümmetin lideri Tayyip Erdoğan.
Öyle mi?
Canım ona feda olsun. Ondan başka ben Müslümanları toplayıp başına şey edecek kişi de tanımıyorum.
Yani daha önceki seçimden de üstüne koydu diyorsunuz.
Daha da koydu. Daha da koyacak inşallah.
Daha da koyacak.
Daha da koyacak inşallah.
Peki, teşekkür ederim.
iki bin elli üç Osmanlı Devleti'ni kuracak inşallah. Bu Müslüman ümmetin lideri, Peygamber Efendimizin ümmetinin lideriyle bu şeyleri iki bin elli üçte de Osmanlı Devleti'ni kuracağız inşallah.
Peki. Çok teşekkür ediyorum abim. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Artık yeter yirmi bir yıldan beri kızım. Yeter artık yani bir değişiklik olsun.
Kazanır mı peki sizce?
Efendim?
Kazanır mı sizce?
Vallahi kazanır herhalde.
Hı hı.
Yani bu kadar pahalılık, hayat pahalılığında.
Hiçbir şey yok yani. Artık vatandaşın görmesi lazım.
Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkürler.
Biz Cumhurbaşkanı adayınızı soruyoruz. Size de sorabilir miyiz?
Benim adayım Kılıçdaroğlu.
Neden Kılıçdaroğlu?
Ee, şu anda ekonomi bayağı yerle bir oldu. O yüzden Kılıçdaroğlu. En azından e, altı kafanın, altı ayrı beynin daha iyi düşünebileceğini düşünüyorum.
Peki kazanır mı sizce?
elli elli diyelim. Biraz böyle ortalık karışık ama ama büyük ihtimalle kazanır.
Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Niye Kılıçdaroğlu?
Öncelikle Türkiye Cumhuriyeti yirmi bir yıldır maalesef çok kötü kullanıldı. Biz artık bunun yıkılmasını istemiyoruz. Ee, kesinlikle ve kesinlikle değişmesi gerekiyor. yirmi bir yılda kullanabilecekleri bütün kontenjanlarını, avantajlarını bu ülkeyi korumak için kullanmadılar. Maalesef böyle.
Peki kazanır mı sizce?
Kılıçdaroğlu mu? Kazanacak.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Sizden de bir cevap alsaydık.
O dişlerini takmayı unutmuş.
Aynı mı? Hayır, sizin fikrinizle aynı mı? Anket yapıyoruz da. Tamam, teşekkürler. Tamamdır. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yok, acelem var.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
İşte ülkenin halini görüyoruz.
Şöyle kameraya doğru.
Ülkenin halini görüyoruz.
Hı hı.
Daha bundan kötüsü de olamaz herhalde. Kasaba giremiyoruz, manava giremiyoruz. Ya bunlar büyük sebepler. Özgürlük yok. Hayat şartları çok ağır. Değişmek lazım.
Kazanır mı peki sizce?
Kesin olarak kazanacak.
Peki, teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu geldi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yorumsuz.
Sizden de bir yorum alalım.
Bilmiyorum.
Sizin Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Ne? Erdoğan.
Erdoğan dediler. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Hayırlısı kimse olsun tatlım.
Hayırlısı kimse olsun dedi ablamız.
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu dedi amcam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Fark etmez kızım, gelince atarız.
Kararsız mı? Evet. Siz? Kılıçdaroğlu. Telefon.
Bak bu, bu şişko da var. O şişko da. Komünist var.
Komünist gibi hoca olmaktansa ben komünist olurum lan.
Oo.
Heh.
Dur şu tarafa geçeyim. Neden Kılıçdaroğlu?
Neden mi? Memleketi güzel yönettikleri için Kılıçdaroğlu. Heh.
Kazanır mı peki sizce?
Kesin kazanır. yirmi bir senede memleketi çok güzel idare ettiler. Allah razı olsun hepsinden. Ha, bizi o duruma bunlar getirdi bizi. Başka bir aramamız gerek yok. Onlar bizi arattırıyor sağ olsun.
Kılıçdaroğlu.
Siz? Üç tane Kılıçdaroğlu. Sizin Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
İki tane Kılıçdaroğlu daha geldi.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu. Bir tane daha Kılıçdaroğlu geldi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden? Kazanır mı?
Kazanacak. Kesin.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Sizin?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Yok.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Sizden de bir cevap alalım.
Kılıçdaroğlu.
Sizin de aynı mı?
Sinan Oğan.
Sinan Oğan geldi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ablacığım?
Vallahi bilmiyorum ki şimdi.
Neden bilmiyorum? İki hafta kaldı.
He? Erdoğan, bir şey demeyeceğim şimdi Erdoğan için. Erdoğan'a çok çektik.
Kılıçdaroğlu.
Teşekkürler. Erdoğan'dan çok çektik dedi. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Şöyle yaptılar. Oy kullanıyor muyuz? Gençler cevap vermiyor. Sürekli bunu söyleyeceğim. Gençler cevap vermiyor. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı siz? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı sizce?
İnşallah dua ediyoruz vallahi billahi.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bir genç daha cevap vermedi, gördünüz mü? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Buyurun.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı peki sizce?
Kazanacak.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Teşekkür ediyorum. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ablacığım? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı peki sizce?
Evet, yüzde elli beş.
elli beşle mi?
Evet efendim.
Peki sizin de aynı mı?
Ne?
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı sizce?
Kazanır, yüzde altmış alır bu sefer gibi geliyor.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı ablacığım? Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Teşekkür ediyorum. Oy kullanıyor muyuz?
Evet.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Neden?
Ya şunlara muhtemelen yüz lira falan vermişimdir yani.
Öyle mi? Pahalı mı pazar?
Biraz pahalı yani. Ha, bazı şeyler ucuzluyor, bazı şeyler pahalanıyor.
Kazanır mı peki sizce?
yüzde elli üç.
Peki. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Erdoğan.
Siz? Cevap verin.
Size sorduk mu? Tamam. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı?
Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı peki sizce?
Çok farklı.
Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Kılıçdaroğlu geldi bir tane. Kılıçdaroğlu mu Erdoğan mı? Erdoğan mı Kılıçdaroğlu mu?
Kılıçdaroğlu tabii ki ya.
Neden?
Neden mi? Bu memlekette bir şey kalmadı ki. Milli servet gitti. Ekonomi yok. Adalet yok. Haksızlık bol. Çalmak çok. Daha ne isteyelim? Daha ne için? İnsan elimizi vicdana koyalım. Kim hak bu vatana iyi geliyorsa onu getirelim. Ben Kılıçdaroğlu diyorum. Bu adam gitsin. Bak resmen söylüyorum. Erdoğan gitsin. Kim gelirse gelsin. Yeter ki bu vatana faydalı olan biri gelsin. Yeter bu kadar çalmak ya. Bu kadar ayıptır. İnsan bir biraz utanır utanır. Hani bir yüzük vardı. Ne oldu? Bir yüzük ne oldu? Oldu yirmi tane gemi. Oldu on tane uçak. Oldu bilmem ne. Daha şeyde yapmış. E, Ağlat'ta bilmem bir sürü masraf. Neye? Ne için? İnsan biraz utanmak olur. Bunlarda utanmak da yok. Ben onların yerinde olsam var ya kendim giderim. Hiç bu seçime de girmem.
Sizin gönlünüzde bir aday var mı?
Aday tabii ki Kılıçdaroğlu.
Kazanır mı peki Kılıçdaroğlu?
Benim, ben Yeşil Sol Parti oyumu ona vereceğim. Ben ona vereceğim ama Kılıçdaroğlu şey için vereceğim. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için vereceğim. Meral Akşener olsa ona veririm. Ama asla Erdoğan'a vermem. Yeter ya, yirmi üç sene oldu yeter. Gençlerimiz hiçbir şey. Benim üç tane evladım Türkiye'nin en iyi üniversitesini bitirmiş. dokuz Eylül Üniversitesi, Antalya Akdeniz Üniversitesi, hiçbir tanesinin ataması yok. Yüzde bilmem seksen kaçta puan almasına rağmen ataması yok. Yüzde kırk olan alan insanlar var şu anda. Neymiş? İmam Hatipliymişim. Ya İmam Hatipli'ye biz saygısızlık yapmıyoruz. Onlar da bizim çocuklarımız. Ama hak neyse, hukuk neyse onu uygulasın. Mahkemeleri görüyoruz. Adam diyor sen Kürtsün. Geç bu tarafa. Böyle bir şey var mı? İnsan biraz utanır yani. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.